Yaklaşık 90 bin kişi cezaevinden çıkıyor. AKP ve MHP gruplarının ortak hazırladığı infaz düzenlemesine ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları olarak beraber hazırlamış olduğumuz infaz düzenlemesini an itibariyle Meclis Başkanlığımıza sevk etmiş bulunmaktayız.
Ayrıntıları AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan mecliste düzenlediği basın toplantısında açıkladı.
65 yaşını doldurmuş yaşlılar, 0-6 yaş arası çocuğu bulunan kadınlar ve adli tıp raporu çerçevesinde kendisine bakamayacak durumda olan hastaların belirli şartlarla konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Covid-19'da ilgili salgın hastalığını dikkate alarak açık cezaevine şu anda gelmiş ve açık cezaevinde cezası infaz edilen hükümlülerle ilgili meclisimizin alacağı bu geçici düzenlemeyle kararla cezalarının konutta çekmesinin önü açılıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmelerinin haftaya başlaması planlanan düzenlemenin kapsamı dışında kalan suçlar da açıklandı.
Toplum vicdanını yaralayan cinsel suçlar, uyuşturucu madde suçları, kasten adam öldürme suçu ve kadına karşı şiddet, terör suçları bu kapsamın dışına çıkartılmıştır.
Peki düzenleme meclisten geçtiği zaman kaç kişi cezaevinden çıkacak?
Geçici ve kalıcı infaz düzenlemeleri kapsamında yaklaşık 45 bin kişi bundan yararlanıyor. Ayrıca biraz önce bahsetmiş olduğum salgın hastalık nedeniyle açık cezaevinden konutta cezaya geçecek olanlarla beraber bu sayı yaklaşık 90 bine ulaşıyor.